Öğretmeniz, haklıyız, kazanacağız.
Yaşasın örgütlü
Evet, ERDEMLİ'DE öğretmenler öğretmenlik meslek kanunun revize edilmesi için bir günlük iş bırakma eylemine katıldılar. Erdemli sahil bandında şu anda açıklama yapıyorlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Hazır mıyız?
Evet. Bir saniye hocam.
Bir deneme yapacağım.
Evet hocam, okuyabiliriz.
Çok kıymetli eğitim emekçisi arkadaşlarım. Kıymetli misafirler. Bugün burada meslek itibarımız, haklarımız ve geleceğimiz için eğitim emekçileri olarak toplanmış bulunuyoruz. Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren öğretmenlik meslek kanunu düzenlemesine yönelik yoğun tepkilerimize rağmen Milli Eğitim Bakanlığı kanunun geri çekilmesi konusunda ısrarla bir somut adım atmamaktadır. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaşlarla çalışmak zorunda bırakılan başka bir meslek grubu yoktur. Öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli ayrımına yenileri eklenirken eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de eklenmek istenmektedir.
Bu kanun nankörlük, baş öğretmen Atatürk.
Bu kanun nankörlük, baş öğretmen Atatürk. Bu kanun nankörlük, baş öğretmen Atatürk.
Öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde değildir. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza ve geleceğimize yönelik taleplerimiz görmezden gelinmektedir. İnsanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret taleplerimiz yok sayılmaktadır.
Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Sermayeye değil, eğitime bütçe. Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Öğretmenlerin mesleki birikimini ve niteliğini yok sayan kariyer basamakları uygulamasının öğretmenlik mesleğinin saygınlığını daha da düşürmesine karşı hiçbir eğitim emekçisinin, eğitim alanında örgütlü hiçbir sendikanın sessiz ve tepkisiz kalması beklenemez. Bugün artık yeter demenin, sendikal önderimiz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vermenin, bizi hafife alanları uyarmanın günüdür.
Kurtuluş yok tek başına.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bildiğiniz gibi eğitim iş kolunda örgütlü sendikalar olarak eğitim emekçilerinin görüşü alınmadan sarayın talimatı ve yandaş sendikaların oluruyla hazırlanan sorunlarımızı çözmek bir yana bize yeni haksızlıkları ve angaryaları dayatacak olan öğretmenlik meslek kanununa karşı ilk günden beri itirazın örgütleyicisi olduk. Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir dedik. Her öğretmen uzmandır. Diploması da uzmanlık belgesidir dedik. Teslim edilmesi gereken haklarımızı yeni ve keyfi şartlara bağlayan ezbere dayalı bir sınav sonucunda bizi yeni sıfatlarla ayrıştıracak olan, okullarda çalışma barışını bozacak ve öğretmenin mesai saati dışındaki vaktini de gasp etmeye niyetli bu kanun sadece eğitim emekçileri açısından değil, Türk eğitim sistemi açısından büyük bir tehdittir dedik. Fakat hükümet bu konuda geri adım atmayacağını gösterdi. Şimdi biz de haklı mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi gösteriyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Eğitim İş'in çağrısı ve bu çağrıya yanıt veren eğitim sendikalarıyla birlikte Türkiye sendikal mücadele tarihinde neredeyse benzeri olmayan bir ortak duruş birlikteliği oluşturulmuştur.
14 eğitim sendikası olarak üretimden gelen gücümüzü kullanacak, iş bırakarak kararlılığımızı gösterecek ve ders vereceğiz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Taleplerimiz şu şekildedir. 19 Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavı derhal iptal edilmelidir. Eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneği ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmelidir. Tüm eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı sağlanmasına ilişkin düzenleme yapılmalıdır. Kamuda mülakat uygulamasına son verilmelidir. Tüm eğitim çalışanlarına sosyal devlet ilkesi gereği ayrım yapılmaksızın giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı yapılmalı ve aile çocuk yardımı tutarları güncellenmelidir. Vergi dilimi adaletsizliğine son verilmelidir. Öğrencilerin en temel hakkı olan eğitim, barınma ve beslenme haklarının sosyal devlet anlayışıyla devlet güvencesine alınması ve kamusal eğitimin sağlanması temel isteğimizdir.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız. Öğretmeniz haklıyız, kazanacağız.
Tarih eğitim emekçilerinden, çocuklarımızın geleceğinden ve nitelikli eğitim hakkından yana olanları mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize ve mesleki itibarımıza saldıranlarla çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenlerse tarihle yargılanacaklardır.
Bu kanun nankörlük, baş öğretmen Atatürk.
Bu kanun nankörlük, baş öğretmen Atatürk. Bu kanun nankörlük, baş öğretmen Atatürk.
Bir baş öğretmenin kurduğu ülkede eğitim emekçisini değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesillere emanet ettiği öğretmenlerin uzmanlığını kendi yeterliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasal hakları olan laik, bilimsel, kamusal ve nitelikli eğitimden mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İşte bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı hep birlikte vereceğimiz mücadeleyle göstereceğiz. Gücümüz birliğimizde, gücümüz örgütlülüğümüzde. Teşekkür ediyorum.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hocalar şöyle yay şeklini alalım. Bir toplu fotoğraf çekelim.
Hocam isterseniz daha şöyle geriye doğru gidelim.
Geriye doğru çıkalım. Geriye doğru çıkalım. Hepimizi alalım. Mücadelenin içindeki bütün arkadaşlarımızı alalım arkadaşlar.
Tamam. Yay geniş alın. Alırız geniş. Tamam.